Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben SonHanedan. Yine böyle uzun aradan falan filan muhabbetlerine girmeyeceğim. Evet, gene uzun bir aradan sonra beraberiz. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan e, Crusader Kings üç diye bir strateji oyunu var. İnanılmaz bir oyun, biliyorsunuz ben strateji oyunlarına bayılıyorum. Bu oyunda mükemmel bir oyun, e, bir roleplay oyunu. Buna başlayacağız. Bu rehber niteliğinde başlayacağız önce arkadaşlar. Ee, rehber niteliğini bitirdikten sonra belki aynı hikayeden devam ederiz. Belki yeni bir hikayeye başlarız. Yani kısa kısa böyle birkaç, çünkü çok fazla ayrıntı var. Ben bayağı bir videolar izledim oyunu başlamadan önce. Hatta tam anlamıyla da böyle başlayıp bir oyun bitirmişim henüz yok. Ben sadece şu an bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar oyun bir kere Steam'den satın aldığınızda atölye kısmında Türkçe dublajı var. Türkçe yaması var. Siz bakın yapan da sağ altta görüyorsunuz Strateji Türk diye bir e, ekip. Bu arkadaşların eline emeğine koluna sağlık gerçekten. Şöyle şuradan ayarlardan ben şu oyunun sesini birazcık kısayım. Müzik sesini. Ha, bu en kısıymış zaten. Şöyle. Şöyle kısayım. Evet. Yeni oyun diyoruz arkadaşlar. Bakın önce karşımıza böyle bir harita geliyor. Böyle bir karakterler geliyor. İşte Kont Hernoxillo Gutierrez, Lup Muzes, Kıllı Guifre, Bin Mervan, Emir Adanis. Bunlar oyunun kendi hikayeleri arkadaşlar. Tarihte yaşamış kişiler bunlar bu arada ve belli hikayeler var. Bunların üzerinde oynuyorsunuz. Bakın yukarıda da sekiz yüz altmış yedi yılı Kuzeylilerin Gazabı. Buraya tıkladığınızda böyle hikayeler geliyor. Bunları oynayabilirsiniz. İşte Büyük Maceracılar sekiz yüz altmış yedi. Bakın böyle bu karakterler geliyor. Bunlara bakarsınız daha sonra. İşte e, böyle geldiğinizde krallar, kraliçeler, prensler, prensesler. Böyle gel. Bilinmezlikten ihtişama diye bir mesela. E, ya bu karakterleri de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın şimdi şuraya sekiz yüz altmış yediye tıklayalım. Buradan oyunun derecelerini arkadaşlar. Bu dediğim gibi rehber videosu olacağı için ben bildiklerimi sizlerle anlatmaya, anlatmaya çalışacağım bildiklerimi. Oyunun kurallarına buradan bakıyorsunuz. Çok kolay, kayda değer, sadece Y X. Ha, bunları kontrol edersiniz. Bunlar çok önemli şeyler değil arkadaşlar. İnanılmaz ayarlar var. Çoğu da bence gerekli değil. Mesela biz çok kolay da oynayacağız. Başarımlar Türkçe yama olduğu için kapalı. Bakın buradan haritadan hükümdar seç veya kendi hükümdarını yarat var. Biz buna tıklayacağız. Buna tıkladığımızda bir yükleme ekranı geliyor arkadaşlar. Mesela diyor ki altın. Karakterlerin paraya çevrilebilir tüm varlığını, servetini ifade eder. Başta binalar inşa etmek falan filan. Bakın kendi karakterimizi veya şeyimizi seçe tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bakın bir sürü imparatorluk var. Buna bakın Bizans, Abbasi, Oğuz bakın burada var. Şimdi buradan haritada şöyle mouse'unuzun orta tuşuyla yaklaşıp şöyle sağa sola yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Yön tuşlarıyla da bakın böyle ilerleyebilirsiniz.
Kırgız Hanlığı var mesela. Şahi, işte Guce, Guge, Oğuz, Sunak, Turgay, Sagiz, Aktöbe, Ufa. Ya tarihte zamanda başka kendini göstermiş milletler, medeniyetler var. Mesela Oğuz boyuna tıkladığımızda şöyle yakınlaşıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Ha, şunu göstereceğim. Bakın şu anda düklük ünvanlarına göre seçtiğimde bakın değişti. Düklük. Bu oyunda, oyunda bir sıralama var arkadaşlar. Hiyerarşik bir sıralama. O da şöyle: imparatorluk var. En üst, en ulaşabileceğiniz en üst mertebe imparatorluk. Onun altında e, kraliyetler var. Onun krallıklar var. Onun altında düklük var. Onun altında kontluk ve en altta da e, şey neydi onun adı, not almıştım. Baronluklar var. Yani biz oyuna en alt seviyeden başlayacağız. Bakın burada da onu düklük ünvanları, krallık ünvanları, imparatorluk ünvanları var. Biz buradan düklüğe geleceğiz. Düklüğe geldiğimizde, düklüğe önce krallığa tıkladığımızda bakın Oğuz Krallığı şurada bir yer, Hazar ötesi var. Mesela şuna tıkladığımızda, şimdi niye tıklayamıyorum şu an onu anlamadım, bir dakika. Ya da şuraya tıkladığımda ha şöyle oluyor. Hazar, Düklük, İmparatorluk falan. Turan, bakın burası mesela Turan Birliği'ni kurabiliriz ileride. Turan İmparatorluğunu. Düklüğe geleceğim abi. Mesela bu Emir Erak Masruk, Afriye Emirliği. İşte bu Hankuruş Oğuz boyundan arkadaşlar. kırk yedi yaşında. Şurada burası komple ona mı ait ya? Biz küçük bir yerden başlamak istiyorum abi. Uzboy. Vali Kaytun yirmi iki yaşında arkadaşlar. Sarıkamış Masruk Oğuz. Ya biz, ben Oğuz olmak istiyorum abi. Oğuz, Tugor, Doğanoğlu. Hmm, şuradan mesela bir yer seçeceğiz. Şef Yunus. Mesela burayı seçtiğimde Müslüman mı? Tengri inancı var. Uzboy'u seçtiğimde onlar Müslümanlar mesela, bak buradan görüyorsunuz. Neyse. Ben şimdi size oyunun ekranını anlatacağım. Böyle ilk başta neler yapmamız gerektiğini. Burada bakın inançlara göre açabiliyorsunuz. Mezheplere göre, kültürlere göre, hanelere göre, işte ne bileyim gelişmişlik, arazi, kontluklara göre mesela. İşte kontluk diyelim mesela. Kontluğa göre açtığımızda şuraya tıklayalım, düklüğe. Şuradan yine kontluğu seçelim. Kendi hükümdarını yarat var arkadaşlar. Mesela buradan kendi hükümdarımızı da yaratabiliriz. Nerede başlamak istediğimizi seçtikten sonra. Önce ben düklüğe bir geleyim. Şu Oğuzların olduğu yerde bir başlayalım.
Jemba, Hazar bölgesi. Abi buraya geldiğim zaman bana kabile alıyoruz. Kontlukların gelişmiş seviyeni görmezden gelinir. Ganimet için yabancı kontlukların yağmalamasına izin veriyor. Kabile ülkelerinde kontlukların gelişmişliği durmuştur. Bu yönetime sahip ülkeler buluşlarda kabile döneminin ötesine geçemez, yeni yerleşimler inşa edemez ve genellikle veraset yasalarını değiştiremezler. Buna karşılık ülkelerini geliştirmek, düzenli asker kiralamak için altın yerine prestij kullanabilirler diyor. Hmm. Mesela burada bir şey var. Müslüman bunlar arkadaşlar. Aşiretler. Tamam, şöyle yapalım. Ee, Abbasiler var mesela. Biz de o zaman buraya geliriz. Neredeydi abi? Ötüken'e geliriz abi. Ötüken. Ötüken'de Şef Bon, Bodonçar Karabalgasun on altı yaşında tahtta herif. kırk altı yaşında Yüce Şef Jaka. Nereli abi bu? Tengri inancı. Kime bağlı? Buraya bağlı. Burası kime bağlı? Hemen ona bakalım şuradan. Moğolistan. Moğolistan. Hmm. Kraliyet olarak baktığımızda Turan. Moğolistan. Hmm, nerede başlasak, nerede başlasak? Şöyle yaptığımızda Ötüken'de başlayacağız abicim. Ötüken'de başlıyoruz. Şimdi buradan bakın karakterimizin özelliklerine bakıyoruz ama buradan biz kendi hükümdarımızla yaratabiliriz. Onun için Ötüken'de başlayacağım ya abicim. Ben şuradan kendi hükümdarını yarat diyorum. Cinsiyeti erkek seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada heteroseksüel, homoseksüel, biseksüel ve aseksüel var. Biz tabii ki heteroseksüel olacağız arkadaşlar. Bozkır. Bu arada mezhebimiz Bozkır. Bunu değiştirip buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. İslam mesela atıyorum. Bizimkisi Tengricilik olacak. Tabii ki Tengricilik olacak. Ee, buradan Moğol olabiliyoruz. Yani şey, Türkiye. Bakalım neymiş. Türk olabiliyoruz. Türkiye Türktür herhalde yani. Oğuz, Peçene, Kuman, Bozkurt, Kimek, Kıpçak, Kırgız, Uygur, Şato. Hazar, Oğuz boyundanız abi biz direkt. Savaşçı kültürü, at beyleri, paralı askerler, yönetim falan. Kırgız olduğumuzda yetenekli avcılar, Uygur, Çavuş, Çuvaş, Avar, Karluk, Başkurt. Bence hiç ellemeyelim. Burası Moğol kalsın abicim. Moğol olalım. Tamam mı? Karakterimizin adı Son ya da Ogeday Kan. Ogeday Han olsun hatta direkt. Ogeday Han.
Tamam. Buradan arkadaşlar bakın bu da bizim amblemimiz, bayrağımız, flamamız neyse işte. Mevcut tasarımı düzenle dediğimde şuradan renge gelip bakın burayı ben mavi yapacağım. Okey. Sembole geldiğimde buradan bakın soyut. Buradan hoşunuza giden herhangi bir sembolü seçebilirsiniz. Ee, işte burada atıyorum hayvanlar var. Ya da ne bileyim çember, sarmanlar. Biz buradan abi benim seçeceğim e, şey şekil budur. Bunu zaten demin gördünüz ve bunu beyaz renkli yapacağım. Bunda okeyiz. Bunu bitirdik. Aynı şekilde şefliği, yani hanedanlığımızın bu ülkemizin ünvanını oluşturacağız. Şeyini. Ee, onunki de yine bu olacak. Şu sarı olan kısım beyaz olsun ya da kırmızı ol, yok. Siyah olsun, olmadı. Mavi. Demin ne renkti ya bu? Beyaz olsun o da. Aynen. Onu da beyaz yaptık. Şimdi hanedanlığımızınki mavi, şefliğimizinki kırmızı oldu. Buradan karakterimizin yaşını küçültebiliriz. yirmi üç yaşında, yirmi bir yaşında olalım. Biraz genç bir lider olsun. yirmi üç olsun. Kilomuzu buradan bakın arttırıp düşürebiliyoruz. Kilomuz şöyle iyidir. Amatör komplocu. Bunu değiştir mesela. Eğitim. Ne olursun olsun. Ben biraz kendi karakteristik özelliklerimi de katacağım. Biraz da hayal gücümü katacağım arkadaşlar. Ee, kuvvetli asker, yetenekli taktikçi, dahi stratejist, tertipli yazman, anlayışlı düşünür, bilgi alim, dahi filozof. Ee, gösterişli hilebaz, saf tavizci, ortalama pazarlıkçı, karizmatik müzakereci, usta diplomat. Bir kere ee, usta diplomatı alalım. Eğitimimiz diplomatlık üzerine olsun. Çok böyle, çünkü çok alt bir seviyede başlayacağımız için arkadaşlar ve çok Asya'da, yani doğuda çok, doğuda böyle işler biraz daha karışık bu tarihlerde, tarihi anlamda çok güçsüz bir topluluk olarak başlayacağız. O yüzden karakterimizin ne kadar diplomasisi güçlü olursa o kadar e, işlerin içinden çabuk sıyrılabiliriz. Öyle düşünüyorum. Bakın bunu ilk kez sizle tecrübe edeceğim zaten. E, onun dışında bakın buradan yine kişilik özelliklerini etkiliyor. Şehvetli, iffetli, obur, ihtiyatlı, açgözlü, cömert, tembel, çalışkan, e, öfkeli, evet olabilirim. Sakin de o kalabiliriz. Sabırsız, kibirli, alçak gönüllü, düzenbaz, dürüst. Bakın dürüstlüğü ekleyelim. Cana yakın, cana yakını da ekleyelim.
Halinden memnun, keyfi, adli, kuşkucu, dindar. Dindarı da ekleyelim arkadaşlar. Bu bize Göktengi'de şeyler olacak. Kolay güvenen, şefkatli, duygusuz, sadist, inatçıyızdır. İnatçı, kararsız, kindar, kindarlık da biraz var maalesef. Tamam, bunlar da bu kadar yeter. Mesela diğer özelliklere baktığımızda diplomat, diplomatı kesinlikle koyuyoruz. Çünkü zaten usta diplomat eğitimimiz var. Görkemli, istekli alemci, ünlü alemci, efsanevi, istekli kılıç ustası. İstekli kılıç ustasını koyabiliriz. Ee... Ha, bunun dışında bir şey koyamıyorum. Bir tane koyabileceğiz. Avcı, denetmen, yürekli, mimar, komplocu, sağlam vücut, teolog, bilge, mistik, acemi hekim, şifacı, bahçıvan falan filan. Mesela teolog, kutsal olan her sorunun cevabını verir. İnsanın kalbine ne olduğundan hayatın gizemlerine kadar her şey. Hmm. Mimar dersek bina inşa etme süresi falan bunlar azalıyor. Bu önemliymiş. Tamam, mimar olalım. Aynı zamanda karakterimiz mimar olsun. Yani diplomasimiz şimdi bir kere yüksek oldu zaten. Bunlara hiç dokunmayacağız. Yani seçtiğim özelliklere göre sanırım bunları veriyor. Şöyle yapacağım bir dakika. Mesela diplomasim şu an on sekiz ya. Şunu çıkardım on beş oluyor. Evet. O yüzden burası diplomas, diplomat kalacak. on sekiz. Yani bu seçtiğim özelliklere göre bakın burayı isterseniz siz de arttırabilirsiniz ama bu kötü olur. Öğrenim beş, entrika berbat diyor mesela. Hani bunu berbatlıktan kötüye çıkaralım en azından ki biraz hayatta kalma şeyimiz olsun. Ee, evli olmayacağız. Yeni kadın arayacağız kendimiz arkadaşlar. Onu anlattım mı bilmiyorum. Tamamladık. Yarattığınız karakteri tamamlayın. Yaratmayı bitirdiniz. Artık bu değişikliği geri alamazsınız. Okey dedik. Şimdi bakın karakterimiz oluştu. Ha Şef Ogoday dur. Bir dakika. Hayır ya dur. Bu karakteri nasıl düzenleyeceğim ben? Şef Ogoday. Baştan mı yaratacağız şimdi yani? Neyse karakterimiz böyle oldu. Neyse çok yani tipiyle saçıyla maçıyla oynayacaktım da neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar başlıyoruz ve başladık. Bakın. Bu strateji ekibinin bir bildirisi. Şöyle home tuşuna bastığınızda bizim yerleşim yerimizi gösteriyor burası. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde diyelim ki haritada kendinizi kaybettiniz. Şöyle gidelim. Home tuşuna bastığınızda sizi otomatik olarak yerleşim yerinizin olduğu yere atıyor. Sol altta karakterinizi görüyorsunuz. Ben şöyle kendimi şuradan alayım. Nereye koyabilirim? Şu şuraya koyabilirim. Burada da bazı şeyleri göstereceğim. Burada da büyük ihtimalle görüntüm bazı şeylere engel olacak ama eğer aklıma gelirse onu da göstereceğim size. Oradan kendimi alırım hemen. Şimdi bakın sol altta karakterimizi görüyoruz. Tıkladığımızda karşımıza şöyle bir pencere geliyor. Burada sadece arkadaşlar şu kısmı anlatacağım bu arada. Şöyle. Bu alt kısmı anlatacağım. Bir sonraki bölümde şurayı ve şu üst kısmı anlatacağım. Şimdi karakterimize tıkladığımızda şöyle bir bilgi ekranı geliyor arkadaş, arkadaşlar karşımıza. Bu ne? Bakın.
Ee, Çağatay Hanesi. Tanrılar benim adıma destekle. Haneniz, hane reisi biziz. Hayattaki mensuplarımız bir tekiz. Hanedanlığımız Çağatay. İhtişam seviyemiz bilinmiyor. Ee, onun dışında bakın burada Şef Ogeday Han. Biz yirmi üç yaşındayız. Sağlığımız iyi. Ee, burada bunları görüyorsunuz. Bizim karakterimizin bakın burada dürüstlüğünü, cana yakınlığını, dindar, bu seçtiğimiz özellikleri burada görüyorsunuz. Karakteristik özelliklerini. Altta da arkadaşlar yeteneklerimizi, diplomasimiz, askeriyemiz, idaremiz, entrikalarımız, öğrenimimiz ve dövüşümüz göze çarpıyor. Burada inancımız, tengricilik arkadaşlar. Bunları ayrı ayrı okumanız gerekiyor. Okuyun. Her şey hakkında bu oyunda bir fikriniz olmazsa gerçekten çok zor ilerlersiniz. İdare etmek o kadar zor olur. Burada bunları görüyoruz. Daha sonra ee, bakın burada Kara Balgasun Şefliği, kabile kontluk kademesindeki ülke, hükümdarı biziz, kontluğuz arkadaşlar. Kontluk neydi? Baronluğun bir üstü. Yani yerleşim yerimiz var. E, ordu gücümüz üç yüz kırk dokuz askerimiz var. Ülke büyüklüğümüz beş kontluk var arkadaşlar. Veraset yasası erkek tercihli konfedere bölünme. Bunu anlatacağım ne olduğunu daha sonra. Şimdi sonra buraya baktığımızda bakın burada Karabulsan Şefliği biziz sahibi. Bu bakın şöyle geçtikçe toprakları görüyorsunuz. Mumo Şefliği. Bunun da sahibi biz. Şu tıkladığınızda bakın şöyle buraya gidebilirsiniz. Örgü. Burada bizim. İşte daha sonra Keten Şefliği. Şurası Kenti. Daha sonra son olarak Nauski. Nauski neredeymiş ama bakalım o da burada. Yani şu toprak bakın. Karabalgasun. Bunu şuradan daha net görebilirsiniz. Bakın Şef Ogeday Karabalgasun diyor ya. Karabalgasun arkadaşlar bir kontluk. Şu kontluğun içinde beş tane baronluk var. Varis, e, baronluklar var. Bunlar bize bağlılar. Yani Ogeday Han'a bağlılar. Ama bunların bizim hepsinin idaresini birini teslim etmemiz gerekiyor. Şu alt kısma geldiğimizde bakın buradan zaten görüyorsunuz mülk sayımız beş ama dört tane yapabiliriz. Bu da diyor ki bakın mülk limiti aşılmış ünvanlarınızı devrederek vasallarınızın mülkünüzün bir kısmını yönetmesine izin vermelisiniz. Bunun için ne lazım? Vasal lazım. E, mülk limiti iki kont iki idare. Şimdi burayı da hallettik, onu da anlatacağız daha sonra nasıl vali, valis atayacağımızı. Şu alt kısma geldiğimizde bakın aile, kimse yok, boş. İlişkiler, sarayda bakın bunlar var. Mesela üstüne geldiğinde sarayımızda misafir olduğunu görüyoruz. Saray mensubu cüretkar yağmacı, korkak saray mensubu, abide, karakterinizin konseyinde vekil harç, karakterinizin konseyinde şansölye, karakterinizin konseyinde mareşal, karakterinizin konseyinde casusbaşı, karakterinizin konseyinde şaman. Bunlar bizim bakanlarımız gibi düşünün arkadaşlar. Şu andan örnek verici Diyanet İşleri Bakanı, Çevre ve bilmem ne bakanı, o bakanı, bu bakanı. Bunlar sarayda bizim görevli olan adamlarımız, ekibimiz.
Vasallar arkadaşlar, bu belirtmiş olduğum beş tane yerimiz var ya şu an şehrimiz. Ama hepsini biz aynı anda hükmedemeyeceğimize göre buralara vasallar, vali gibi düşünün. Onlardan atamamız lazım. Bunun için de bize personel lazım. Adam lazım. Personel neyse yıl sekiz yüz yetmiş beş personel. Evet, bakın buraya anlattık. Burada şu an kimseyi görememizin sebebi kimseyle evli olmamız. Bakın burada eş bul var. Şimdi çok önemli bir yere geliyoruz arkadaşlar. Eş bulacağız. Biz öncelikle inanç olarak Tengri, millet olarak, kültür olarak Moğol kültürüne bağlıyız. Ve bir Moğoluz doğal olarak. Eş ararken de buna göre arayacağız. Ve en önemlisi bir ittifak olması. Yani ittifak gücümüzü arttıracak bir şey. Ya bizle denk ya güçlerimizi birleştirdiğimizde böyle gerçekten bir şeylere e, elde edebileceğimiz bir e, güç elde ediyor olmamız lazım. Eşimizi alırken, alırken yani bir kontlu, başka bir kontluktan bir kız alabiliriz. Onun için bakın burada eş bulma kısmına geliyoruz. Eş bul dedim. Burada ittifak gücünü seçiyorum. Bakın şurada filtre kısmında ittifak gücünü seçtiğimde bana sıralıyor. Sati Anjoglu. Mesela buna tıkladığımda nerede bu? Ta buralarda bak. Ta buralarda. Bak ta burada. Biz neredeyiz abicim? Nereye gittik biz? Kız nerede? Bak burada. Biz buradayız. Kız nereye gitti? Bak o burada, biz buralarda bir yerdeyiz. Çok uzak. Şimdi bunu da e, minimize etmenin, yani eş ararken bunu minimize etmenin bir yolu var. İttifak gücünü seçtiniz ya arkadaşlar, bakın. Şurada sırala kısmını, özür dilerim. Sırala, evet sırala kısmını şu büyütece basıyorsunuz. Burada doğurganlık, doğurgan, sağlık, din. Dinde Tengri'yi seçiyoruz. Kültürde Moğollar diyoruz. Ve bakın bize buldu. Şimdi ben bu coğrafyada bana yakın kişileri bulacağım. Mesela bu. Neredeymiş? Bu hemen yakınımızda. Ee, bunun topraksız kimsesi yok ki bunun. Bolor Mahanesi. Neresi abicim orası? Şef Kudu. Bu bana mı bağlı ya? Urnomal Şefli. Uns Nur Şefli. Nereymiş abi orası? Överkay Yüce Şefli. Urs Nur Şefli. Ben neredeyim abi? Burada. Bu şeyi niye bulmadı bana? İttifak dedim.
Ee, Din Tengri Moğollar tamam. Bu kızı bana niye bulmuyor? Ha burada. Şimdi geldi bakın. Kız burada. Kırgız Hanlığı'na bağlı. Ben buradayım. Çok uzak değiliz bakın. Yakınız. Bu kızla evlenebilirim ama bakın on iki yaşında. Bu da önemli arkadaşlar. on altı yaşına kadar evlenemiyorsunuz. Mesela bu kıza ben şimdi evlilik teklifi götüreceğim. Eş bul dediğimde. Aa Börte bak, ismin güzelliğini kes. Börte nerede abicim? Börte direkt burada. Benim sınırlarım dışında ve sınır komşum. yirmi sekiz yaşında. Moğol. Benim kültürümde. Diplomasisi çok iyi. Askeriyesi mükemmel. İdaresi iyi. Entrikası süper. Öğrenimi de çok iyi. Yani benden eğitimli bir kız. Şimdi Altani. Altani neredeymiş? Altani de aynı yerde lan. Bak bu yirmi beş. Şimdi hangisini alalım arkadaşlar? Targavatay konumunda. Targa ikisi de aynı yerde. Akıllıca maceracı, onurlu maceracı. Şimdi bunun entrikası düşük, öğrenimi düşük, entrikası düşük, yüksek, düşük, yüksek, yüksek, düşük, yüksek, yüksek, üç yüksek. Hmm. Ama bunun da yaşı genç. Şimdi kızların o zaman abicim biraz da ikisi de gerçi alay yaratmış ama çok da şey demek istemiyorum. Targavay. Targavay. Bu kız kimmiş? yirmi bir yaşında. Bunun durumu nasıl? on dört çok iyi, on çok iyi, on dört, yedi, beş. Tamam canım, entrikayla öğrenimine çok gerek yok. Keyfi, şefkatli, kararsız, alımlı. Gayet güzel. Buradan tabii ittifak seçmezsek arkadaşlar böyle mal gibi bakarız. Sabaha kadar bakarız. Şimdi bu kız nerede? Bu kızçe. Abi dokuz yaşında bunlar ne böyle ya? Börte, halkası tamam. Biz alanı alacağız abi. Çünkü idaresi falan gerçekten çok iyi durumda. Ben alanı aldım. Bakın yirmi bir yaşında bir kızçeyi aldık. Şef Ogeday. Aa bir dakika. Şef Ogeday Han topraksız biriyle evlendiği için alan altı yüz şey kazanacak. Yok bir dakika ablacığım, sen olmazsın o zaman. Sen olmazsın, şu ittifak gücü deyip şu bacıyla evlenelim. Bu bacı burada. Biz buradayız. Bu bacımız nerede? Burada. Biz buradayız.
O da burada. Aramızda bir, iki, çok bir şey yok. Tamam, biz buradayız. O burada. Okey, tamam, seni alalım. Gel bakalım. Çavi Balorga. Şefe Goday hane elde edecek. Bakın iki yüz prestij kazanıyoruz arkadaşlar. Bunları bakın şuradaki yukarıdaki simgeler bunlar. Bunları anlatacağım size. Çavi Balorma da iki yüz kazanacak. Ee, ana soyu birlikte çocuklar babaları yerine annelerin annesine yok, gerek yok. Koza da gerek yok. Bu evlilikten doğan çocuklar Çağatay hanesine mensup olacak. Çocuk yapma olasılığı yüksek. Irsi bir özellik yok. İkisinden biri çocuk olduğu için Çavi Valorma ve ben arasında nişan yapılmasını öner diyoruz. Arkadaşlar bu arada Şef Kundu aynı ülkedeki bir diğer vasal, gözü doymaz maceracı bir herif. Şef Börte bizim aramızdaki ilişkide artı yirmi yedi olacak. Ee, diplomasi artı on gelişecek kendisiyle. Ee, on dışında nereden baktık demin ona? Nereden? Ha. yirmi, on oradan dürüstlükten on ve dış ilişkileri güçlendirmeden yedi kazanacağız. yedi puan. Bunların hepsini anlatacağım. Bakın. Şimdi evlilik teklifimizi biz yolladık. Bakın biz buradayız. Şuradan biriyle bir kızla evleneceğiz. Urs Nur. Şurayla evleneceğiz abicim biz. Şef Kudu. Burayla evleneceğiz. Şimdi arkadaşlar oyunda bu önemli. Buraya çünkü bizim eşimiz olacak ve çocuk yapmamız gerekecek vasallar için. Şimdi ilk etapta bunu bilin yeter. Oyun gerçekten çok keyifli bir oyun. Her şey başınıza entrikalar gelecek. Size suikast düzenlenebiliyor. Yani bunları hepsini göreceğiz. İnanın ben sadece birkaçını görebildim. Hepsini göremedim. Ama ee, umarım beraber keyifli hem öğretici hem keyif aldığımız bir oyun olacak. Böyle çok uzatmak da istemiyorum. Yaklaşık yarım saat falan oldu ama benim bilgisayarın başından kalktığım dakikalar da oldu. Onları keseceğim, kırpacağım. Bir yirmi beş yirmi dakikalara falan kadar düşürmeye çalışacağım. Çok sıkılmamanız için. Sizlerden tek ricam arkadaşlar. Ee, evet bunu her YouTube'da karşınıza gelen söylüyor. Ama bu e, arkadaşlar duyar kasma olarak lütfen algılamayın. Sadece bir teşvik niteliğinde değerlendirin. Çünkü e, hani beğeniler, işte abone sayıları, bunlar gerçekten bu işi yapan insanların, arkadaşların e, bu işi yapmalarının tek şey kaynağı. Artık para kazananları falan geçtim. Sponsor alanlar, para kazananlar falan onları geçtim. Ama işte böyle kendi çapında, kendi çevresinde takılan insanların e, emekleri için e, ben mesela şahsen tabii ki sadece beğendiklerime ve e, devamlı takip ettiğim insanların videolarını beğeniyorum, kanallarına abone oluyorum. Sizlerden de ricam, eğer ki beğendiyseniz, keyif aldıysanız, hoşunuza gittiyse abone olmanız, bildirimleri açmanız ve iyi veya kötü yorum yapmanızı istiyorum sizlerden. Tavsiye ve önerilerinizi de mutlaka belirtin. Ben teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İkinci bölümde, ikinci rehber bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.